Endonezya'nın Java adasından merhaba. Bugünkü videoda Bromo ve Ijen Yanardağlarına gidiyoruz. Sizlerle bu güzel yolculuğu paylaşacağız. Bir önceki videodan hatırlarsanız TumpakSewu Şelalesi'ndeydik. Oradan yola çıkıp yaklaşık 4 saatlik bir araba yolculuğundan sonra Cemoro Lawang'a geldik. Buraya gelmemizin sebebi Bromo'ya daha yakın olup en yüksek noktadan gün doğumunu izlemek. Bunun için jip kiraladık. Trafikten de gördüğünüz gibi burada zaten çok popüler bir aktivite. Jipi şoförümüz ayarladı. Gece 2'de otelden almaya geldiler ve yola çıktık. Burada erken çıkmak gerçekten çok önemli. Çünkü herkes aynı manzarayı görmek için geliyor ve yollar oldukça yoğun oluyor. Yolculuk yaklaşık bir saat sürdü ve neredeyse tamamı dik yokuşlardan oluşuyordu. Eğer buraya gelirseniz sıkı giyinmeyi de sakın ihmal etmeyin. Ağustos'un ortasında olmamıza rağmen hava çok soğuktu. Tepeye vardığınızda karşınıza yan yana dizilmiş birçok küçük kafe çıkıyor. Biz de onlardan birine oturduk ve saatimiz gelene kadar sıcak bir şeyler içtik. Bu güzel manzaranın tadını çıkardıktan sonra şimdi de sırada volkanı en yakından görmek var. Arabamızı bulup tekrar yola çıktık. Dönüşte trafik oldukça yoğundu ve aşağı inmek yaklaşık 2 saat sürdü. Önce kumlarla kaplı geniş bir alana geldik. Arabalar buradan sonrası için gidemiyor. Biz de yürüyerek devam ettik. Yol aslında düzdü. O yüzden çok yorucu değildi ama her yerde uçuşan tozlar nefes almayı bayağı zorlaştırıyordu. Finalde bizi kocaman bir merdiven bekliyordu. Onu çıkmamız da yaklaşık 15 dakika sürdü. Merdivenler oldukça dik ve yorucuydu. Üstte güvenlik de sağlam değildi. O yüzden oğlumuzu yukarı çıkarmadık. Biz de sırayla tırmandık.
Gerçekten muhteşem bir deneyimdi. Kesinlikle görülmesi gereken yerlerden biri. Ama artık yola devam etme zamanı. En yakın tren istasyonu olan Probolinggo'dan trene bindik ve 4 saatlik bir yolculuğun ardından bir sonraki hedefimiz için Banyuwangi'ye ulaştık. Bir gece dinlendikten sonra sabah 7'de tekrar yollara düştük ve sıradaki durağımız olan Ijen Yanardağı'na doğru hareket ettik. Burada da işimizi kolaylaştırmak için yine bir rehber ayarladık. Yaklaşık bir saatlik yolculuktan sonra girişe ulaştık. Bizi uzun bir yürüyüş bekliyordu. Rehberimizle birlikte yola koyulduk. Yolda bazı insanlar el arabalarıyla yukarı çıkıyordu. Bunlar aslında Ijen'in yerel taşımacılık sistemiymiş. Genellikle eşyaları taşımak için kullanılıyor. Ama bazı turistler kendilerini bu arabalarla yukarı taşıtıyor. Yani adeta insan taksi gibi. Yola devam ederken sülfür taşıyan bir arabaya denk geldik. Ijen'deki işçiler kraterden topladıkları ağır sülfür taşlarını taşımak için inanılmaz bir çaba harcıyorlar. Yükler 70 ila 90 kilo civarında ve yollar dik ve taşlı. Gerçekten zorlu bir iş. Her ne kadar keyifli olsa da bayağı yorucu bir yürüyüş oldu. Yol tam 1,5 saat sürdü ve tamamı dik yokuşlardan oluşuyordu. Biz mola vererek çıktık ama size tavsiye mutlaka rahat ve kaymayan ayakkabısız gelmeyin. Ve yavaş yavaş yolun sonu göründü. Çok yorulmuştuk ama manzara kesinlikle her şeye değdi. Buradaki en çarpıcı şeylerden biri de kraterden çıkan yoğun gaz oldu. Rüzgarla beraber bir anda üstünüze çöküyor, nefes almak zorlaşıyor, gözler bile yanıyor. Neyse ki rehberimiz bizim için maske ayarlamıştı. O sayede biraz daha rahat ettik.
Evet, burada satışı oluyor.
Yeah.
Böyle turistlerin hatıra alması için.
Original
Sülfür taşının şekil almış hali.
Hatıralarımızı da aldıktan sonra bu yolculuğun sonuna geldik. Çıktığımız yoldan artık geri dönüyoruz. Yola çıkmadan önce de meyve standına uğrayıp farklı lezzetler tattık. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Devamı için kanalımıza abone olup beğeni tuşuna basmayı da unutmayın.